Merhaba, ben Örümcek Kız. Bu da benim gerçek hayattaki halim. Ay, bugün ne kadar da güzel gözüküyorum. En güzel kız benim. Hmm.
Hayaller Paris, yaşantımız Somali. Senin adını buldum. Kokoli mokoli oğlum. Benim adım Gayrettepe'li Sado eşittir Keko. Bu da benim gerçek hayattaki halim ha.
Merhaba.
Arkadaşlar, iyi misiniz? Kötü müsünüz bilmiyorum. Bugün Fertit'in kanalında yeni bir şey öğrendim arkadaşlar. He. Yeni bir şey öğrendim. Burada Fertit e, he Fertit'in kanalındaki bütün aboneleri çalma yöntemini öğrendim. Ya, açalım. Açalım bir tane.
Bakın ne kadar da büyümüşler. Hemen arkadaşlar çim biçme makinemize binelim ve şu çimleri biçelim bir an önce.
Arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar, tamamdır.
Açtım arkadaşlar.
Tamamdır, evin önü.
Tamam mı? Buradaki yere tıklıyorum. Siz de tıklayın. Sonra buraya tıklayın. Televizyon arkanızda bir de televizyon arkasında bir tane kod var. Ben bilmiyorum. Ben televizyonun arkasındaki kodu yazıyorum arkadaşlar.
Kod iki üç üç.
De olacağı söyledi iki yüz üç iki He iki yüz üç.
Kaç?
Bak.
elli bir mi?
Dur ben bala. Bak böyle bir şifre yok diyor. Yani televizyonun çok arkasında bir tane şifre var. Ben kendi şifremi yazıyorum. Kabul ettiriyorum. Sonra sekiz e, gri tuşa tıklıyorsun. Böyle bir ekranda karşılaşıyorsun. Ve arkadaşlar e, yoruma bir şeyler yazabiliyorsunuz. Yorum hakkın sınırsız oluyor. Ve abone sayın da birisi abone olduğunda he he yüzlü yüzlü geliyor. Arkadaşlar.
Ve onun daha kolayı var. Suna tıklayın. Ayarlara tıklayın. Şurada şöyle bir şey olacak. Buna tıklayın. Evet deyin. Onu bile yapmıyor da şunu şöyle açın.
Önü tertemiz.
Arkadaşlar. Sonra <laughs> yüz yirmili yüz yirmili gelecek arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Siz böyle bir şey biliyor muydunuz? Arkadaşlar. Ha, böyle bir şey biliyor muydunuz? Aslında böyle olabiliyor. Böyle oluyor. Hadi abone olduysanız videoyu bitiriyorum. Sağdan sola tıkla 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 tıkla.